Çok da güzeldi. Sıradaki konuğumuz gastronominin gelecekteki trendlerini anlatacak bize ve destekle, ilham ver, geliştir diyecek. Alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Unilever Food Solutions Genel Müdürü Sayın Yılmaz Tokgöz. Kürsünüz geliyor efendim. Kürsüyü hemen alabilir miyiz?
Herkese merhaba. Eğer böyle çok kötü değilse ben böyle ayakta konuşmak istiyorum sizlerle. Ee, şimdi öncelikle ben bir baştan Gökmen'e teşekkür edeyim. Çünkü bu kadar zorlu bir platformda, zorlu bir ortamda hepimizi bir araya getirdi, hepimizi topladı, kenetledi. Nefes almamızı sağlayan organizasyonlar yaptığı için Gökmen'e baştan bir teşekkürle başlayayım. Çünkü iyi yapılan, doğru yapılan işlerin takdir edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, bugün konuşmamda üç başlık üstünde duracağım. Bir çok kısa, bu kadar güzel, değerli katılımcıyı bulmuşken Unilever Food Solutions'tan bahsedeceğim. Ondan sonra biz globalde nelere odaklanıyoruz? Trendler nereye doğru evriliyor? Ve üçüncü olarak da Türkiye ölçeğinde neler yaptığımızdan, neyi önceliklendirdiğimizden bahsedeceğim. Şimdi bugün Unilever Food Solutions dediğimiz zaman yetmiş altı ülkede faaliyet gösteriyoruz. Ve biz şefler tarafından yine şefler için, şeflerin hayatını kolaylaştıran ürünler, servisler yaratıyoruz, çözümler getiriyoruz ve bu çözümleri de bütün dünya global know-how'ımızla beraber milyonlarca operatöre ulaştırıyoruz. Böyle baktığımız zaman aslında bizim bir numaralı amacımız sektördeki, yani ev dışı tüketim sektöründeki bu kanallardaki operatörlere, şeflere, işletmelere tamamen çözüm getirmek ve onların bir numaralı çözüm ortağı olabilmek. Bu noktada da biz amacımızı belirliyoruz. Destekle, ilham ver, geliştir. Bu neden önemli? Çünkü Unilever olarak amacın çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Amacı olan şirketler geleceğe kalıyorlar. Amacı olan markalar büyüyorlar. Amacı olan insanlar da gelişiyorlar. Dolayısıyla tamamen bu destekle, ilham ver, geliştir hayat amacı çerçevesinde operasyonlarımızı yürütüyoruz. üç yüzden fazla şefimizle beraber tüm dünya çapında tamamen profesyonel gıda alanındaki şeflerimizin tecrübesini, engin birikimlerini sektöre aktarıyoruz ve çözüm yaratmaya, şeflere ilham olmaya gayret ediyoruz. Türkiye çapında ise yirmi yıldan fazla süredir faaliyetteyiz ve bugün her iki mutfaktan bir tanesinde ürünlerimiz bulunuyor. Bu bize hem global ölçekte hem de yerel boyutta çok ciddi bir erişim imkanı veriyor ve bu erişim imkanının da açıkçası Üstümüzde, omuzlarımızda büyük bir sorumluluğu var ve bu sorumluluğun da bilincindeyiz. Ve bu sorumluluk doğrultusunda da açıkçası sektörü geliştirmek, hatta sadece sektörü geliştirmekle kalmıyoruz. Gezegen için, dünya için daha iyi, daha yaşanılabilir bir çerçeve yaratmaya çalışıyoruz. Bütün amacımız bu yönde. Şimdi buradan baktığımız zaman hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Dünyada insanlar, gezegen birçok problemle karşı karşıya ve bu problemlerin de en başında iklim krizi geliyor. İklim krizi dediğimiz zaman da aslında iklim değişikliğini tetikleyen bir sürü faktör var. Bu faktörlerin başında yine gıda endüstrisi geliyor. Gıda endüstrisinde bugün hem üretimden hem de tüketimden, hatalı tüketimden kaynaklı karbon salınımı, karbon ayak izi dünyayı olumsuz şekilde etkiliyor. Bununla beraber tam tezat şekilde de gıdaya erişim tüm dünyayı düşündüğümüz zaman oldukça sınırlı ve kısıtlı. Şimdi bunların hepsini düşündüğümüzde Unilever geleceğe yönelik taahhütlerde bulunuyor. Bizim bazı taahhütlerimiz var. Hem gıdanın çevreye olan etkisini düşürmek hem de bu sağlıklı beslenme, doğru beslenmeye doğru gidebilmek için bir alan, bir platform yaratmaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle hayal edelim. Bugün dünyada iki milyar insan fazla kilolu. bir milyar insan ise bugün açlık sınırında yaşıyor. Bu ne demek? To- tamamen ürettiğimiz, üretilen gıdaların üçte biri çöpe gidiyor. Düşünebiliyor musunuz? Üçte bir gıda çöpe atılıyor, atık oluşuyor. Dolayısıyla bunun üstüne gitmek zorundayız ve dünyayı düşündüğümüzde de bu işte e, gıda en-, endüstrisinden kaynaklı yüzde yirmilik bir kısım tamamen küresel sera gazıyla salınıma yol açıyor ve bu bizi aslına baktığımız zaman son derece negatif etkiliyor. Burada sürdürülebilirlik konuşmak çok güzel, çok keyifli ama sürdürülebilirlik hayallerle değil, tamamen emekle ve sonrasında eyleme geçerek gerçekleştirebilir. Yani sürdürülebilirliği siz eyleme dökmediğiniz zaman vay çok sürdürülebilirim. Böyle bir aslına baktığınız zaman şansınız yok. Çünkü sürdürülebilirlik son dönemde biliyorsunuz hepiniz bir trend olarak görünüyor. Ama sürdürülebilirlik trend değil. Sürdürülebilirlik bugün yaşama dair bir zorunluluk ve açıkçası hepimizin üstlenmesi gereken de bir sorumluluk. Şimdi bu noktada baktığımızda iki tane büyük taahhütümüz var. Hani dedim ya, hayalle değil, eylemle bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor diye. Bunlardan bir tanesi dünyada global olarak bizim üretimden son tüketime kadar olan bütün gıda atığımızı yarı yarıya indirme gibi iki bin yirmi beşte bir taahhütümüz var. Eyleme dönüştürmek istiyoruz bunu ve bu gıda atığını da açıkçası E, hatırlarsınız belki ben o zamanlar Food Solutions ekibinde değildim. Unilever'in başka departmanındaydım ama iki bin on üç ile iki bin on beş yılları arasında ilk defa gıda atığını konuşan marka olduk. Bu marka olmanın bilinciyle ve gururuyla da bugün bambaşka projeleri hayata geçirmek üzereyiz ve umarım yakın zamanda da bu projelerden hep birlikte bahsediyor olacağız. Gıda atığının üstüne gidiyoruz, sorumluluk bir şekilde de gideceğiz. Dolayısıyla bu atık tarafı. İkinci tarafa geçeyim, pozitif beslenme. Şimdi biz pozitif beslenmeyi, yine bir taahhüt söyleyeyim size. Pozitif beslenmeyi iki bin yirmi beş yılına kadar destekleyen ürünlerimizi iki katına çıkartacağız. Ve baktığımız zaman geleceğin gıdalarına teşviğimizi arttıracağız. Ya tamam iyi hoş da geleceğin gıdaları ne diye olabilirsiniz. Geleceğin gıdaları ne biliyor musunuz? Bugün şöyle bir data vereyim size. Toplam gıdanın, gıda, üretilen gıdanın yüzde yetmiş beşi sadece on iki bitkiden ve beş tane de hayvansal kaynaktan elde ediliyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir sürü ham maddenin olduğu bir ortamda on iki bitki, beş tane de hayvansal ürün ham madde diyoruz. Ve bu on iki bitkinin de yüzde altmışını sadece üç tane ürün oluşturuyor. Hepimizin bildiği buğday, mısır ve baktığım zaman pirinç. Yani bizim daha gidecek çok yolumuz var. Bugün nüfusun on milyara taşındığını düşündüğümüz bir platformda bu beslenme, bu besinleri nasıl bulacağız, nasıl temin edeceğiz ve sürdürülebilir bir şekilde hayatımıza katacağız. İşte buradan hareketle pozitif beslenmede W W F ile global, e, perspektifte bir işbirliği yaptık ve geleceğin gıdaları, bugün geleceği konuşuyoruz ya, geleceğin gıdalarını listeledik. elli tane ürün listeledik. Bunlar kinoadan, e, kabak çiçeğine, bamyadan farklı ürünlere kadar bir sürü geniş yelpazeyi içeriyor ve bunları kendi üretimimiz içinde tamamen destekleyeceğiz. Pozitif şekilde farkındalık yaratmaya çalışacağız. Yani dolayısıyla baktığımız zaman bitkisel beslenme, vegan beslenme ve benzeri platformlar giderek burada ön plana çıkıyor olacak gelecekte. Zaten bunun adımlarını bugünden atmış bulunmaktayız. Bunları da düşündüğümüz noktada üçüncü bir maddede şunları söylemem lazım. Biz ürünlerdeki tuz, şeker ve kalori oranlarımızı düşürmek için tamamen bir çaba sarf ediyoruz. Yine taahhütte bulunuyoruz. Şimdi bunlar global ölçekteki belki bugün düşünmediğimiz konular olabilir ama bu konuların üstüne gitmek zorundayız ve bunları konuşmak zorundayız. Diğer bir konu, bunu bir ölçek aşağı indirelim. Sektöre geldiğimiz zaman sektördeki problemlerin ve konuştuğumuz alanların hepimiz farkındayız. Bunlardan bir tanesi pandemiyle beraber açığa çıkan, siz de çok iyi biliyorsunuz, paket servis. Evet, paket servis belki önemini giderek yitiriyor ama bu ekonomik koşullarda önümüzdeki üç dört aylık ve bir süre daha bu paket servisin devam edeceğini düşünüyoruz. Peki biz bu paket servisin geliştiği anda ne yaptık? Hellmann's markamızla beraber şefleri konuşuyoruz. Şeflerle beraber e, İlham alıyoruz dedik, onlara ilham veriyoruz dedik ve şu anda Hellmann's'la beraber tamamen amacımız şeflere yepyeni reçeteler ve e, paket servisin inceliklerini anlatan önerileri yaptık. O konuyu bitirdik. İkinci konu, bizden çok siz daha çok yaşıyorsunuz. Bu sektör daha çok yaşıyor. Hepimizin bildiği gibi nitelikli iş gücü. Nitelikli iş gücü kaybı oldu son dönemde. Hepimiz bunun farkındayız ve bu kayıp açıkçası başka sektörlere giderek yaşandı. Bu sektörler kurye X, Y, Z diye baktığımız zaman ama ciddi anlamda bir mutfak personelini kaybettik. Buradaki bilgiyi kaybettik, tecrübeyi kaybettik. Bunu nasıl peki biz destek olabiliriz? Nasıl yerine koyabiliriz? İki tane aklımızda plan vardı ve bunları uyguladık. Bir tanesi ürünlerle. Şimdi çok basit gelebilir ama bugün yine bir araştırma var. Bu araştırma diyor ki mutfak personelinin o ayrılanlardan gelen iş yükünün artmasıyla beraber yüzde yirmi iki gibi bir tamamen kullanıma hazır ürün kullanıyorlar. yüzde on iki de tamamen diyor ki paketli ürüne kayabilirim, paketli ürün kullanabilirim. Şimdi bunları düşündüğümüzde biz ilk defa son dönemde pratik ürün serimizi arttırmaya çalıştık, gayret ettik ve ediyoruz. Pratik humusu çıkarttık, efsane bir lezzet yarattık ve bununla beraber aslında birçok reçeteyle beraber şeflere pratik humus, pratik patates ve benzeri, yani bir pratik serisi yaratarak onların zamanını. Ama asıl diğer konu hizmetle yanlarında olmaya çalışıyoruz. Kasım ayında Gamze Hanım'ın, Gökmen'in ve Arda Türkmen'in e, sağ olsun katkılarıyla, katılımlarıyla beraber U F S Akademi'yi lanse ettik. Ve U F S Akademi bugün tamamen yine sektörden aldığımız bilgileri, içgörüleri harmanlayarak yine sektöre armağan ettiğimiz, yani mutfağın, şefin, işletmenin gelişimi için eğitimler hazırladık ve bir mobil aplikasyon yarattık, mobil cihaz yarattık. Bu mobil cihaza mutfaktaki herkes yedi yirmi dört ulaşabilir. Ücretsiz ulaşır, reklam izlemez ve baktığımızda şeflerin dünyasının ne kadar yoğun olduğunu hepimiz bildiğimiz için iki dakikalık hap videolarla, eğitimlerle bugün tamamen temel reçetelerden baktığımızda e, global trendlere, gastronomi trendlerine, dünya mutfaklarına, e, farklı pişirme tekniklerine birçok tekniği öğrettiğimiz bir eğitim silsilesi yarattık. Ve bu eğitimlere dediğim gibi yedi yirmi dört ulaşabiliyorlar. Burada diğer bir güzellik var bu uygulamanın içinde. İndirmediyseniz indirmenizi tavsiye ederim U F S Akademi'ye. Bu uygulamanın içinde takımını yönettiği bir özellik var. Bu özellikle şefler ya da işletme sahipleri kendi ekiplerine, kendi takımlarına eğitim atayabiliyorlar ve bunların takibini yapıp onların gelişimine katkı sağlayabiliyorlar. Buradaki diğer bir güzel özellik ise bu uygulamayı aldı, eğitimleri tamamladı, bitirdi. Bir testi tamamladığı zaman başarıyla geçtiğinde dünyanın en iyi on e, Mutfak Akademi Enstitüsü olan I C A'den sertifika alıyor. Yani dolayısıyla bizim buradaki amacımız ürünlerle, servislerle ve hizmetlerle sektörü dediğim gibi destekleyebilmek. Çünkü biz sadece tek başımıza yokuz. Bugün baktığımızda U F S Akademi Kasım ayında kuruldu dedim. on iki bin kişi indirmiş. Yani sektördeki on iki bin kişiye ulaşmışız çok kısa bir sürede. Bunlardan iki binden fazlası düzenli olarak giriyor ve sürekli o eğitimlere bakıp tamamlamaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bu da diğer konu. Bir üçüncü konu saymak istiyorum burada. Yeni kurduğumuz yine sipariş direkt. Bunu da niye anlatıyorum? Çünkü tamamen dijitalleşen bir dünyada, dijitalleşen şekilde bütün sektöre ulaşmamız lazım ve sektörü bu anlamda destekliyor olmamız lazım ve bunun üstüne gidiyoruz. Şimdi bunların hepsine baktığımız zaman da açıkçası son yapılan bir araştırma daha var. Bu da bizim yüzümüzü güldürüyor. Ee, son data şöyle, her on şeften dokuzu Unilever Food Solutions ürünlerini diğer arkadaşlarına, diğer şeflere öneriyor. Böyle bir pandemi sürecinde hala bu başarıyı elde edebilmek açıkçası bizi yürekten mutlu ediyor ve gelecek için de umutlandırıyor. İşimizi aşkla yapmamıza sebep oluyor. Bir tane laf vardır. Ee, durgun suda yetenekli denizci yetişmez diye. Aslında baktığımız zaman hepimiz fırtınalı bir süreçten geçtik, öğrendik, geliştik. Daha da geçiyoruz, bitmedi aslında. Ama bu bitmemişlik işte hep birlikte, hep beraber sektörü yönlendirmeye, geliştirmeye, sadece ben yaşayayım noktası bitti. Hep birlikte e, açıkçası da şöyle bir nokta da var. Bilgilerimizi, tecrübelerimizi paylaşmak zorunda olduğumuz bir dönemdeyiz. Onun için umarım iki bin yirmi iki tüm sektöre, mutfaklara, sofralara, aşkla yarattığımız işimize katkı sağlar ve mükemmel geçer diyorum ve teşekkür ediyorum.